Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, şimdi sizlerle bugün Borsa İstanbul'u konuşacağız. Borsa İstanbul 7504'e kadar geldi arkadaşlar. 7359'u aşağıda gördük. Kapanışı 7412, eksi 0.78 yatayda hafif negatif olarak kapattı. Borsa biraz karışıktı. Şişe 3.29 düştü. Şişenin bilançosu beğenilmedi. Kordsa 8.13 düştü. %8.13 düştü. Kordsa bilanço beğenilmedi. Bilançoya biraz bakarız şöyle Kordsa'da neler var neler yok. Vestel %3.13 düştü. Türk Hava Yolları, Enka, Sabancı Holding, Koç Holding, Petkim, Türk Telekom, Sasa'da düşüşler devam etti Sasa'da. Vesbe düştü 3.69 ve genelde bir Aselsan, yükselenler ise Turkcell, Bimaş, marketler iyiydi. Şöyle baktığımızda bankalar, özellikle Garanti Bankası iyiydi. Akbank yatayda. Yani karışık bir seyir vardı. Ancak borsada sinyallerde herhangi bir şey yok arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi neyi takip ediyorduk biz? Kordsa'yı takip ediyorduk. Kordsa'nın bilançosu beğenilmedi. Tamam, doğrudur. Herkesin bir yiğit yiyişi vardır. Bilanço farklı olabilir. Kordsa iyi bir firmadır arkadaşlar. Kordsa teknik tekstil alanındadır. Teknik tekstil alanında da Aksa akrilikle çok fazla karıştırılmaması lazım. Aslında sektör aynıdır. Tekstildir. Aksa akrilik de öyledir ama Aksa akrilik daha çok tekstildeyken Kordsa daha çok sanayidedir. Yani uçakların gövdeleri, uçakların V kayışları, motorların V kayışları, uçak araba lastiklerinin güçlendirilmesi gibi işlerdeyken tekstil kullanırken öbürü de daha çok koltuk döşeme, işte akrilik, bu plastik sünger gibi malzemelerin yapımında kullanılır. Aksa akrilik de iyi bir firmadır. Ancak beğenilmedi. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kordsa'nın neler var neler yok. Ondan sonra videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar Kordsa'yı buradan baktığımızda şimdi şurada 2023'ün 3. ayı, 2023'ün 6. ayı. Şimdi dönem varlıkları 11 milyar 855 milyondan 14 milyar 515 milyon lira. Yani bunlar 3 aylık dönemde. Mart ayından sonra Haziran ayına kadar 14 milyar TL'ye getirmiş. Güzel, burada bir sorun ben görmüyorum. Şimdi şuradan baktığımda duran varlıklarına baktığımızda 12.6 milyar TL'den 17 milyar TL'ye getirmiş. Duran varlık. Toplam varlıklarına baktığımızda arkadaşlar. Şimdi bunları ben hesapladım arkadaşlar. Toplam varlıkları nereye geliyor? Burada bakın 24 milyar 480 milyondan 31 milyar 502 milyon TL'ye getirmiş. Yani toplam varlıklarını, duran ve dönem varlıklarını %28.68 arttırmış. Kısa vadeli yükümlülüklerine bakalım Kordsa'nın. Kısa vadeli yükümlülükleri 8,5 milyardan 9.1 milyar TL'ye gelmiş. Kısa vadeli yükümlülüklerinde herhangi bir sorunu ben görmüyorum Kordsa'da. Uzun vadeli yükümlülükler artmış olabilir. Uzun vadeli borçlanmalar artmıştır. Şimdi uzun vadeli borçlanmalara geldiğimizde evet 5.57 milyar TL'den 8.7 milyar TL'ye gelmiş. Burada %50 civarında bir uzun vadeli yükümlülükten artış var. Genelde bakın 4.9, 5.0, 3, 5.5 derken bir anda 8. Yani borç artmış. Bir de şöyle kronik bir troller çıktı. Yani sürekli her bilançonun altına borcu artmış yazan, anlayıp anlamadan insanlar türüyor. Bunu fazla endişelenmeyin. Burada borcu artmış olabilir. Bakın uzun vadeli yükümlülükleri borcu artmış. Şimdi tabiri caizse halk tabiriyle bu parayı yemişler mi, yememişler mi? Bunu da nerede görüyoruz? Öz kaynaklarda görüyoruz. Öz kaynaklarında bu artış varsa arkadaşlar herhangi bir sorun yoktur. Çünkü öz kaynaklarında bir azalma yok. Yani şimdi Sasa'da hem borç artıyor hem öz kaynaklarında bir azalma var. Şimdi bu kötü. Hem de enflasyonist bir ortam. Yani böyle iki tane üç tane ekonomik gelişme olumsuz yönde bilançoyu etkileyecek bir şey. Fakat Kordsa'da tamam enflasyonist bir ortamda uzun vadeli borçlanmışsın. Aslında bu çok kötü bir şey değil. TL olarak borçlanmak çok kötü bir şey değil. Çünkü bu adamların dolar fazla pozisyonu var Kordsa'nın. Eğer öz kaynakları artmışsa burada bir problem yok. Bakın öz kaynaklarına da burada geldiğimizde 10.3 milyardan Mart ayında 13.6 milyar TL artıyor. Bu da güzel. Yani şimdi şöyle yapalım. 13.632 eksi arkadaşlar 10.335 dediğimizde 3.3 milyar TL artmış. Şimdi burada uzun vadeli yükümlülüklerine gelelim. 3.3 artı 5.5 dediğimizde 8.8. İşte bakın buradaki uzun vadeli borçlanma tamam borçlanmış şirket ancak burada öz kaynaklarını arttırmış. Ha, ona ana ortaklığına ait öz kaynaklar şuradan baktığımızda ana ortaklık asıl şeydir. Burada da baktığımızda 10.85 desek eksi 8.2 desek 2.65 milyar TL de burada artmış öz kaynakları. Yani çok kötü bir olay yok benim gördüğüm kadarıyla. 194 milyon 529 bin 076 şirketin sermayesinin tamamı ve şirketin halka açıklık oranı da %28,62 arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde geçen yıl 1.3 milyar TL kar etmiş arkadaşlar şirket. Güzel, 1.3 milyar TL. Mart ayında 33 milyon TL kar ederken bu karı eritmiş, 49 milyon TL'ye düşmüş. Yani yaklaşık 83 milyon TL bu çeyrek zarar getirmiş arkadaşlar. Öyle baktığımızda toplam kaynaklarına baktığımızda toplam kaynakları nedir? İşte bu adamın parası, mülkü, duran varlıkları, ıvırı, vırtı, zırtı 24.4 milyardan 31,5 milyar TL'ye yükselmiş arkadaşlar. Şimdi satış gelirlerine baktığımızda satışta aslında ben bir azalma falan var deniyor ama birinci çeyrek 5 milyar TL iken ikinci çeyrekte 10 milyar TL olmuş. 4.4'ten 8.7'ye gelmiş. Aslında satışlarında bir problem ben görmüyorum. Bakın kalem kalem inceliyoruz.
Şimdi buradan baktığımızda pazarlama ve satış giderlerinde bir yine bu iki çeyrek şununla şunun toplamı oluyor arkadaşlar. Çok fazla bir 300 genel yönetim giderlerinde bir şey yok. Araştırma geliştirme giderlerinde çok fazla yine aynı. Diğer faaliyet gelirini 150'den 260, diğer faaliyet giderlerinden 124'ten 169 milyon TL yazmış. Faaliyet karı. Faaliyet karına baktığımızda 265. 477 burada olduğuna göre 265 çıkarttığımızda 212 milyon TL'de faaliyet karı buradan elde ettiğini görüyoruz. Net faaliyet karının burada 421'e indiğini görüyoruz. Yatırım faaliyetlerinden giderler. Esas faaliyet, bakın şurada bir zarar var arkadaşlar. Bakın esas faaliyet dışı finansal giderler. Bunlar personel masrafları olabilir. Yakıt, vergi, bilmem ne. Yani faaliyetin dışındaki giderler. Nedir bunlar? Eksi 529 milyon 975 bin TL yazmış. Yani artan asgari ücret, artan vergi, SGK, yakıt, amortisman gibi şeyler bir anda burada şirketi 530 milyon TL bir negatifle sürüklemiş. Geçen 3. ayda da 197 milyon. Şöyle bir hesaplarsak 530 dersek eksi 197 dersek birinci çeyrek 197 iken bakın birinci çeyrek 197 iken ikinci çeyrek 333'e çıkmış. Asıl burada bu şu var ya, esas faaliyet dışı finansal giderler bölümünde bence zararı sürdürmüş arkadaşlar. Sürdürülen faaliyetlerden işte vergi öncesi kar zarar, vergi geliri gideri. Mesela vergi gideri 146 milyon TL vergi gideri. Bakın bu da büyük bir kalem. Birinci çeyrek 25 milyon TL iken ikinci çeyrekte 146, 147 eksi 25 dersek bu çeyrek 122 milyon TL Kordsa vergi ödemiş arkadaşlar. Şimdi hep bu vergi dediğim gibi başta da söylemiştim zaten size. Aşağıya doğru geldiğimizde dönem karı 50 milyon TL. Ancak şu aşağıya doğru geldiğimizde evet azınlık payları, net yabancı para pozisyonu. Bakın net yabancı para pozisyonu 56 milyon TL fazlası var Kordsa'nın arkadaşlar. Net yabancı para pozisyonu. Yani ben şu an bilançoda çok böyle Kordsa'da aman aman şey görmüyorum. Yani evet çok iyi bir bilanço değil. Bunu kabul ediyorum. Ancak bu çok iyi gelmemesinin nedenlerinden bir tanesi bilançonun, Kordsa'nın bence artan personel, vergi, amortisman ve yakıt giderleri bunlar. Bunları zamanla bu firma ürünlerine yansıtacaktır. Ne olarak yansıtacaktır? Zam olarak. Bu çeyrekte bunlar gider olarak görülür. İki çeyrek sonra bu çeyrek olmayabilir. Belki üçüncü çeyrekte de ben çok umutlu değilim piyasadan ama diğer çeyreklerde bunlar fabrikalarındaki ürünlerine yansıtırlar. Tabii fabrikadaki ürünlerine yansıtırlar ama alıcı da bulamazsa da resesyon Olur arkadaşlar. Şimdi şöyle Borsa İstanbul'un geneline baktığımızda arkadaşlar, şimdi ben kendi portföyümü nelerden oluşturmak istiyorum? Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Akbank'ı takip ediyorum arkadaşlar. Akbank dediğim yerlere gelirse banka kuruluşu olarak Akbank'ı portföyüme katabilirim. Ereğli bence kronik <laughs> ucuz bir firma ve kaliteli bir firma. Ereğli'yi katabilirim. Şişe evet iniyor. İnmeye devam edebilir. Şişe devam ederse şişeyi portföyüme katabilirim. Vestel veya Vesbe. Yani bunlardan hangisi daha ucuz olursa Vestel'i veya Vesbe'yi portföyüme katabilirim arkadaşlar kademeli olarak. Sabancı Holding'lerden Sabancı Holding'i beğeniyorum. Sabancı Holding'i katabilirim. Ancak dediğim gibi şimdi bunlar da efendim şurada hangi fiyatlardan katarsınız, nerelerden katarsınız? Ben şöyle söyleyeyim. İstediğim fiyatları gelmediği takdirde borsaya girmeyi pek fazla düşünmüyorum. Ancak Kasım'a kadar da beklerim arkadaşlar. Zaten Ağustos, Eylül, Ekim yani 3 aylık bir periyot. Buralarda beklerim. Buradan sonra yukarıya gidemez mi? Gidebilir. Onu da bilemiyorum arkadaşlar. Sabancı Holding'den sonra marketlerden ise şok marketleri ekleyebilirim. Migros da hoşuma gidiyor ama Migros biraz fiyatlandığını düşünüyorum. Şimdi böyle bir portföy, yani yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 veya 8 kalem. Arada belki unuttuğum şeyler de olabilir. Kordsa olabilir mesela. Kordsa'yı takip ediyorum. Kordsa'yı ekleyebilirim. Şöyle bir bakayım ekleyeyim. Petkim olabilir. Petkim'i ekleyeyim. Eğer para politikasında bir faiz artışı görürsem Türk Telekom'u daha ucuz buluyorum Turkcell'e göre. Türk Telekom'u portföyüme ekleyebilirim. Tabii şöyle baktığımda da arkadaşlar sigortalardan çok sigortaların biraz primlendiğini düşünüyorum. GYO'lar olabilir. GYO'lara bakmam lazım. Ancak dediğim gibi buralara ya da Kordsa'yı da dahil edebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi yine de bunların birer sohbet olduğunu ve bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.